Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yine İlber var karşımda. İlber bekle. Seni göremeyecekler ki lan. Şöyle göstereyim o zaman. Görebiliyor musun? Oğlum göremez ki. Bir dakika lan ha. Bekle bir dakika bak bu.
Kanka şu an ben kamerayı, tableti bile görmedim biliyor musun?
Tamam hadi ben yine arkadaşlar FIFA'ya gireceğim. FIFA çekeceğiz. İlber sen neden elmaslarını harcadın bile ya? Videoda açsaydın keşke.
Bilmem ben video çekecektik ya, unuttum onu. Unutmasam tabii açmazdım. Videoda açardım.
Tamam. Şimdi İlber ve arkadaşlar. Direkten büyük paketten başlayacağım. Ben 6 tane biriktirmiştim. Şu 93 ve 95'lik 5 tane hani vardı ya. Sana söylemiştim okulda.
Hı hı.
Şimdi ondan açıyorum bak. Real Madrid yazarsa 93'lük. Bastım. Ha tamam, ilkinden gelmeyecek tamam. Şimdi büyük paket bastım. Ne olur. Ne olur. Oğlum Real Madrid deme. İngiltere. Seleki. Oğlum ya Grealish. Vallahi bıktırdı. Oo!
Kaçlık?
Sancho 94'lük.
Ya 94'lükten ne olacak ya?
Oğlum pakete bak bir de lan. Bak.
Hı?
Öyle kız. Arkadaşlar biraz ama satılmıyor. O beni üzdü işte. Şimdi arkadaşlar ben Sancho'yu koyacağım Grealish'in yerine. Sancho mu daha iyi Grealish mi?
Kanka Grealish gerçek hayatta daha iyi ama ikisi de 94'lük mü?
Evet.
Yani fark etmez, istediğini koy.
Bekle kanka bir şunu yedeklere koysam olur mu? Sancho gel bakayım buraya.
Bilmem.
Yok hala aynı. O zaman arkadaşlar ben ne yapsam? Takasa gireceğim her zaman gibi.
Ben de takastaydım biliyor musun şu an?
<laughs> Ya abi benim 94'lük hiç yok. Bizim işimiz var. Bir dakika bak ne olur üzme kardeşini. 90'lık ben biriktirdim abi.
Kanka ben çok güzel bir şey yapacağım şimdi, izle.
80'lik var. Yes. Bekle kanka ben bir tane paket açıyorum.
Ben çok güzel bir şey yapacağım.
Bak 93'lük gelirse bizi üzer. Bizi babuli yapar. Bak 93'lük gelme ne olur. Oğlum 90 artı 93'ten 93 gelme. Oh be. Bir tane daha açabiliyor muyum? Bekle lan. Ben hatta oğlum şey var ya lan. Neydi onun adı?
Bu devrilme hocam.
Arkadaşlar, ben burada 2 dakika videoyu kapatıp geliyorum. Sus. Evet arkadaşlar, ben kötü bir hata yaptım. Şimdi tekrardan bir tane oyuncu satıyorum. Onlar, pardon, iki tane. Onlar da gelmiyor ya. Çünkü 90'lık alacağım da. Ama o 90'lık değil işte. Ben Ultimate diyorum. Şey ya, Team of the Season istiyorum da ben şunu sil kaydediyorum. O bir tane istiyorum. Bir tanesi 5 milyon mu? Uf.
Oha.
Bir tane ne? Oha dedim.
Ama saçma sapan bir şey oldu çünkü.
<laughs> 3 tane. 2. Aa, zaten 2.
Şey geldi mi kanka?
Ne?
Açtın mı paketi?
Açamıyorum ya. Bir tane oyuncu lazım bak. Bir tane 90'lık şey lazım. Team of the Season. Oyuncu çıkarsam oyuncumdan da bayağı gider, zaten yok. 97'lik var o kadar. Ben 97'lik vermem biliyorsun.
O zaman verdin değil mi?
Yani.
Çık da.
Ne?
Çık azıcık.
Yani hemen çıkayım. Bir dakika arkadaşlar.
Yani şunları şunları.
Doruk. Bak. 2000 elmasa ben ne açabilirim ki ya? 2000 elmasa ben bir şey açamam. İleri hatırlıyor musun?
Evet.
81 artı 75 artı 97'den 91'lik oyuncu. <laughs>
Anne.
Ya of. Ya ben ne yapacağım ki ya? Salak.
Estağfurullah ya.
Ama paket açılımı falan olmadı ki ya. Bekle şimdi benim 87, 8.
Hayır ya.
Ya bekle, sabırlı ol. Allah Allah.
Paket açtıktan sonra maç yapar mı? <laughs>
Paket açtıktan sonra. Ha, maç yapak hatta.
Şimdi mi?
Şimdi değil.
Tamam.
Kanka ben bugün Kızılcık izleyemeyeceğim.
Neden?
Babaannemlerde kalmıyorum çünkü.
Yes be.
Babaannemlerde kalsam yarın kalacağım babaannemlerde. Kanka ben çarşamba da yokum.
Neredesin?
Dedim ya bugün tatile gideceğiz diye.
Kanka ben de pazartesi yokum.
Pazardan çarşamba.
Ben de pazartesi yokum.
Ne?
Ya şimdi hiç konuşmayalım ya. Videodayız, tövbe tövbe.
Harbiden ha.
Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar ben paramı biriktiremiyorum. Yani ne yapacağımı şaşırdım. Ben de o zaman bir mucize deneyeceğim. Aa, bundan da açamıyorum. Pes pes. Gerçekten pes.
Ne yaşamıyorsun ben?
Ya 2250 mi öyle bir şey paketi.
Maça bakma.
Tamam hadi istek bu. Hadi at istek o.
Atayım isteğini ben.
Ya videodayız, hadi at istek.
Ha?
Hadi at.
Atıyorum bekle de.
Üf, tövbe at diyor, tövbe estağfurullah.
Allah Allah. La ilahe illallah.
Ya İlber ya dal geçmeye mi geldiğinde geç.
Attım.
Arkadaşlar kim yener? Şimdi ben mi o mu yener? Ki tabii ki de ben yeneceğim.
Yok.
Bende Valverde var.
Geçen
Bak bak, atak 95-90 tamam 1-0.
gün kim yendi? Geçen gün kim yendi?
Orta saha 97-95.
Ağlama.
Defans 95-95. Berabere.
Geçen gün kim yendi 3-0?
Oğlum ben yendim ya lan. Geçen sene ne? Pardon geçen sene diyorum. Geçen hafta hani ben yendim ya seni. Video çekmiyorduk. Yeniyordum iki.
Ya video çekerken 3-0 yener kim diyorum be.
Video o sen neden Foden'ı şey yaptın 90? Sen delisin. Kalecinin 98'lik yapsana.
Kanka denedim olmadı. %20 diyordu çünkü.
Ne? Ha doğru, %20 diyecek çünkü oğlum.
%20 daha %40.
Ben 99'luk yapacağım kalecime.
Oo. Kaça yükseliyor?
100, 100, 101.
Oh be!
101'e.
Olsun olsun yaşıyorum. Devam edelim.
Benim Mukovel 101'e yükseliyor. Hatırlıyor musun kimin şey miydi öyle bir şey? Çat kafayla orta sahadan gol.
<laughs> Evet. Kimi şeydi.
<laughs> Keşke o videoda olsaydı ha.
Kanka Foden'a 96'lık neden yaptım, kadroma girebilsin diye.
Burayı keselim ya.
Şutunu da 102 yaptım adamın.
Kimi? Uy,
Kanka yalnız Kobel öyle bir iyi kaleci ki. FIFA'da ama.
Harbiden o 98'lik hem.
Gerçek hayatta çok kötü.
98'lik hem de kafayla yedi lan seninki. Ya hocam ne ya? Ne offside'ı?
Offside mis gibi de offside ya.
Ya sanki offside ne demek olduğunu biliyorsun ya.
Evet biliyorum.
Aynen o yalan o Hüsnü Çınar'ın dediği.
Hüsnü'nün dediğini mi diyorum ben abi ya?
Adamı geçince de offside olmuyor. Yani bir tek bak benim önüm boş, offside olmuyor.
Biliyorum. Senin önün boş ama benim adamım benim bütün adam.
Ege öyle diyor. Benim bir tane arkadaşım. Arkadaşlar sence
Ya boş ver ya.
bekle arkadaşlar, sizce offside ne demek? Yazın yorumlara.
Yorumlara yaz.
Ha Kobel pas versene. Kobel de bir manyak.
Harbiden.
Gri. Gri pasını verdi. Gri'den Mülle. Mülle. Val. Val'dan. Abi ya.
Ford.
Benim internetim donuyor. Ben oynayamıyorum.
Benim de arada bir donuyor.
Bak golümü kaçırdı.
Gol.
Zaten.
Attım bravo.
Birisi arıyor ya.
Kim arıyor lan?
Ben attım bu arada golü.
Biliyorum.
Arkadaşlar bunu 900 milyon kere izleyeceğim. Sizin yanınızda.
Ben 1-1 yaparsam görürsün gününü.
O at lan oradan. Allah Allah. Sıkıysa buradan at. Oradan mı dedik biz? Tamam oradan at. Hocam.
Atmam.
Birinci yarı bittim. Oğlum tövbe tövbe. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bir de Beşiktaşlı olanlar like atsın. Pardon yorum atsın. Galatasaray olanlar abone olsun. Fenerbahçe olanlar da like atsın. Helal.
Galatasaraylı olmayın arkadaşlar.
Ya öyle bir şey yok ya. Allah Allah.
Şaka yapıyorum lan.
Videodayız ha.
Alsana topu ya.
Ya internetim donuyor, oynayamıyorum. Ya kayıyor muyum ben, ne yapıyorum ya? Al gol. Benim yüzümden. Uy. Kobel'e bak.
Gol gol olmuyor.
Kobel iyi ya. Kobel iyi bir kaleci.
Bir fırsat yakalıyoruz.
Onu kompas bile tutamazdı bak o gollerin hepsini kompas bile tutamazdı lan.
O da gol olmuyor ya. Kompas.
Kompas hadi çünkü. Uy al. Gol zannettim. Vallahi gol zannettim.
Kanka bir kere o kompas değil kampas.
Kampas pardon işte kampus. Neyse ne be. Ay. Zaten seni yeniyorum, kafamı karıştırma.
Ya. Kompas, Kampas.
Ya İlber kafamı karıştırma.
Karıştıracağım.
Forlan 97'lik adam 102'liğe basılıyor.
Karıştıracağım.
İşte, aa Müller senin Allah bildiği gibi yapsın.
Kanka yalnız Forlan çok iyi ya.
Forlan çok iyi, bir de benim kaleci iyi. Bak çek oradan.
Kaleci.
Çek oradan benim kaleci.
Ah be.
Oyuna Rabbit geliyor galiba. Rabbit. Ben ona Rabbit diyorum.
Rabiot.
Tavşan Rabbit.
Rabiot.
Uy.
Rabiot.
Valverde ya 97'liksin bir de ya. Bak 97'liksin ya. Müller 95'liksin.
Ya dur ya. Aa Gerrard'da. Steven Gerrard. Rabiot. Ya Rabiot.
Rabbit diyorum ben ona.
Neredesin ya?
Oha nereye yapıyor? Uy, Grealish gördün mü? Uy. Onun pas mı verdi şut mu vurdum belli değil lan.
Kazandın.
Ama orada Grealish'i gördüm ulan direkten böyle topu aldı. Uy. Şimdi ben bunu 9 milyar kere izleyeceğim arkadaşlar.
Kanka bir maça daha var.
Bak size bak demiştim. Bekleyin ben.
Bir maça daha.
Gollerime bakıyorum şimdi. Arkadaşlar bak bir.
Gole bak sonra bir maç daha bak.
Bak böyle arkadaşlar. Bekle. Bakın böyle geldim geldim. Unutmazsınız diye tekrardan izletiyorum. Bam. Valverde çalımı attı. Gol. Verdi pasını Petit. Valverde çalımını yaptı. Oblak tutamadı ve gol.
Başlayayım mı? Atayım mı?
Hayır ya da oğlum şey değil. Oblak da bak böyle olmuş. Aa uçak geçiyor şuradan.
Atalım mı?
Hayır hayır. Tamam bitti. Bekle. Şey geldi. Uy iki tane gelmiş işte. Bekle.
Atayım mı?
Hayır ya bekle. Allah Allah. Uy şeyim de geldi kesin Mascherano. Yes Mascherano. Mascherano aldım.
Tamam bana hadi.
İlber şimdi Mascherano oldum bak. Bu bak çok güzel bir şey. Şimdi Valverde mi 98'lik mi yapayım? Forlan'ı 98'lik mi yapayım? Yoksa şans olarak 99'luk kaleci mi deneyeyim mi?
Kanka bence ben olsam Grealish'i ya da Cancelo'yu 95'lik yani Cancelo'yu 95'lik yaparım.
Kanka zaten iki Mascherano oradan alacağım. O şeyden. Sonra Forlan'ı 99'luk yaparım. Bence daha akıllıca. Ben kalecime deneyeceğim abi.
Ben istediğini yap, ben maç isteği atayım sana.
Bak. Çat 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 çat. Bir sürü basıyoruz. Hadi bir mucize. Bir mucize 50 şansla. 50 şansla. Derece yükseldi. O ne hadi be. Abi.
O yükseldi. 99. 90.
Kobel.
Harbi bak. 99. Kobel 99 oluyor. 50 şansla. Şimdi 100 için 20 yani 20 40 50 pardon 20 40 60 80'e yersek 4 tane.
Kanka ben attım. Maç isteği attım, bakalım Kobel 99'luk olunca ne oluyor?
Bu Kobel'le yani 101'e basılıyor, son 2 tane kaldı, mükemmel. Sen giremedin değil mi abi maça?
Yok.
Girdim.
Sen girdin mi?
Girdim. Sen giremedin biliyorum.
Nasıl da tahmin ettin ama?
Oğlum ben tahmin ederim. Benim oğlum Bora. Ya oğlum neden maça giremiyorsun ya?
Bilmiyorum, belki internet. Aa, girdi girdi.
Yes be. Kalecime bak. Oğlum bak benim takım bak çok iyi bak. Kalecim 99'luk. 90 o. Uy.
Benimki 97'lik ya.
Oğlum Forlan ve Valverde 102'liye basılıyor. Ya Emre bağlantı çekmiyor ya.
Benim mi?
Senin.
Biliyorum.
İleride ufak ufak kumandayla alışalım.
Ya internetim.
Ne oldu be? Ya oğlum ben... Oğlum ne yapacaksın ya? Heh.
Tamam oldu. Şimdi benim tuşlarım yerine gelirse acaba?
O.
Tuşlar gelecek misiniz yerinize? Alo tuşlar. Hayır gelmiyor ki bu. Başladın mı maç sende?
Başlamadı. Abi başlamıyor.
Bende de başladı. Ya çünkü bende tuş gelmiyor. Tuş gelse başlayacağım da. Alo tuşlar. Beni duyan mı? Merhaba, ben küçük bir beyaz.
Oha.
Beni duyan var mı?
Ben de şu anlık maç başladı. Seninkiler duruyor orada.
Neden biliyorsun değil mi?
İnternetin çekmiyor değil mi lan?
Evet. Benim daha maç başlamadı.
Birinci golümü attım.
Ama maçtan attı. Beni maçtan attı.
Birinci gol.
Maçtan attı beni ya.
Daha 18. dakika birinci gol ya.
Lan
Daha bak bak dakika dakika birinci gol dakika dakika 18 birinci gol birinci gol. Şak.
Kanka benim maçtan attı bir.
Bir çıkmadı.
Kanka bir beni maçtan attı, sen beni 5-0 yenersin şu an.
Ya da 9.
Kanka çünkü ben de otomatik oynama da kapalı.
Ama gerçekten şimdi mi geçiyorsun ya? Of. Of.
Kanka ben de su içip geliyorum.
Tamam. Arkadaşlar o zaman ben de şurada bir video durduracağım. Arkadaşlar illa kapattı. Ben de burada kapatacağım. Dediğim gibi like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.